Bölgenin tek kayak merkezi konumunda bulunan Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'nde yer alan bungalov evlere yerel ve yabancı turistler tarafından yoğun ilgi gösteriliyor. Yedikuyular Kayak Merkezi doğal güzellikleri ve konforlu bungalov evleriyle tatilcilerin ilgisini çekiyor. Bungalov evlerin rezervasyonları on iki Şubat'a kadar dolarken genellikle yabancı turistlerin tercih ettiği merkezde çeşitli etkinlikler ve canlı müzikler de sunuluyor. Toplamda üç farklı ev seçeneği bulunan bungalov evler için fiyatlar hafta içi ve hafta sonuna göre değişiklik gösterebiliyor.
Hafta içi fiyatlarımız iki artı bir bungalovlarımız için, daha doğrusu ikiz evlerimiz için fiyatlarımız hafta içi dört bin beş yüz T L, sabah kahvaltısı dahil. Hafta sonu da beş bin beş yüz T L'dir. Aynı şekilde sabah kahvaltısı dahil. Bir de üç artı birlerimiz var. Villa diye geçiyor. Hı hı. Onlar da altı yedi kişiye kadar kalınabiliyor. Onların hafta içi fiyatı beş bin beş yüz, hafta sonu fiyatı altı bin beş yüz T L'dir. Stellalarımız var. yedi sekiz kişilik. Onların hafta içi fiyatı altı bin, hafta sonu fiyatı yedi bin T L'dir. Toplamda üç çeşit evimiz mevcut. Sömestr tatilinden sonra rezervasyon için müsait evlerimiz olacaktır. Etkinlik için, kafa dağıtmak için ya da hani güzel bir hafta sonu geçirmek için herkesi bekleriz.